Ben Yelin Evcen, İTÜ Mimarlık mezunuyum. Yaklaşık 20'nin üstünde yıldır iç mimarlık sektöründe çalışıyorum. Bir projeyi bize geldikten sonra mimarisini anlayıp daha sonra iç mimari tasarımını ona yönelik yapıyor olmak bence bizim farkımızı yaratan konulardan bir tanesi. AKYAPI bizim uzun yıllardır birlikte çalıştığımız, onların projelerinde iç mimari çözüm ortaklığı yaptığımız bir firma. Oldukça başarılı projeler gerçekleştirdik. Sanıyorum 10 civarı markalı konut projesinde satış ofisleri, örnek daireleri, lobi kat koridorları, sosyal tesisleri gibi birçok alanını çalıştığımız, dolayısıyla proje süreçlerinin oldukça uzun sürdüğü, bu sayede de birlikte çalışmanın sinerjisini yaşayabildiğimiz bir firma. Bu karşılıklı güven ilişkisi yıllar içinde oluşturulan bu projenin süreçlerine tabii ki çok katkıda bulundu. Limonlu Bahçe projesi bize geldiğinde pandemi sonrası projenin yeşil alanlarının oldukça fazla oluşu, bunların iç mekana yansıtılmasıyla ilgili çeşitli düşüncelerimiz, aynı zamanda geniş balkonlar, ferah alanlar, hepimizin özlemini duyduğu bu tarz noktaların bu projenin içinde yer alıyor oluşu bizim projeye karşı duyduğumuz heyecanı arttırdı ve büyük bir istekle projeye başladık. Proje takvimimiz oldukça sıkışıktı çünkü çok kısa zamanda hem satış ofisinin hem örnek dairelerin açılması gerekiyordu. İşte bu anlamda bizim deneyimlerimiz, birlikte karşılıklı duyduğumuz güven ve birbirimizi tanıyor olmamız AKYAPI ile birlikte bu süreci oldukça hızlandırdı. Peyzaj vurgusunun yapıldığı ve aynı zamanda yatay mimarisiyle öne çıkan az katlı bir proje olması pandemi sonrası bizim bu proje için özellikle beğendiğimiz tarafları oldu. Geniş balkonlar, dışarıda kullanılan bu bitki çeşitliliğinin iç mekandan algılanabiliyor olması, daire içlerindeki peyzaja bakan manzara ve insanların ortak alanlara çıktığında duyacakları o ferah his bize iç mimari tasarım konusunda da ilham verdi. Dolayısıyla içeride de biz dışarıda vurgulanan bu doğal havanın hissedilmesini istedik. Özellikle tercih ettiğimiz malzemeler, renkler, dokular bu anlamda bizi yönlendirmiş oldu. Bizim şu anlamda içimize çok sinen bir proje oldu. Tasarladığımız ve başta hayal ettiğimiz her şeyin gerçekleştirilebilmesi için bütün ekip çok çaba gösterdi. Böylece tasarımımızı tamamen sahiplenebildiğimiz bir proje oldu. Her şey bizim başta hayal ettiğimiz iç mimari tasarım şeklinde ilerledi diyebiliriz bu proje için. Bu anlamda bu dairelerin kullanıcılarının da çok rahat edeceklerini düşünüyoruz. İç mimari tasarım tabii ki binanın mimarisiyle çok ilişkili, ayıramayacağınız iki konu. Dolayısıyla o mimariyi çok iyi anlayıp iç mimari tasarımı da ona uygun oluşturmanız gerekiyor. Bu dairelerde bizim en çok hoşumuza giden şey cephelerin oldukça fazla kullanılışı oldu. Normalde yaptığımız çoğu projede mekanlar daire içlerinde ince uzun çıkar, daha dikdörtgen Dikdörtgendir ve dar cephede pencereler oluşturulur binaların mimarisinden kaynaklı. Fakat burada özellikle salon alanlarının çift cepheye sahip oluşu, odaların daha kare forma yakın oluşu, dışarıdaki o başta arzulanan peyzaj hissinin içeride hissedilmesiyle ilgili çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda geniş balkonların tabii ki etkisi, salonda içeride sahip olduğunuz metrekarenin dışında hacmin genişliğinin verdiği etki bu daireleri ferah yapan en büyük etken. Bizim iç mimari anlamda buna katkımız ne oldu diye anlatacak olursam, içeride kullanılan malzemelerin doğal etkisi, birbiriyle olan renk uyumları özellikle ve aynı zamanda fonksiyonel ve mekana uygun mobilyaların tasarlanmış olması diye düşünüyorum. Bu anlamda hani mimaride projenin hikayesinin yansıtılmasında iç mimari olarak da bir katkıda bulunduğumuzu düşünüyorum. 6 ve 8 katlı bloklardan oluşan projede tavan yüksekliklerinin daire içlerinde maksimumda tutulmuş olması bence bu dairelerin en büyük avantajlarından bir tanesi. Buna katkıda bulunacak şekilde kapı yüksekliklerinin de tabii ki standardın üstünde olması daire içlerinde görsel olarak devam eden ve kesilmeyen bir his yaratıyor. Mekanlardaki oda kapılarını açık bıraktığımızda bütün daireyi birlikte algılamanızı sağlıyor. Biz de bu dairelerde bu tavan yüksekliğini özellikle vurgulayacak yüksek mobilyalar tercih ettik. Bu tavan yüksekliği maalesef günümüzde şehir yaşamında oldukça özlem duyduğumuz bir konu. Çünkü neredeyse 2.40'lara kadar düşen, aslında nesiller boyunca biraz boyların da uzamasıyla artık çok çağ dışı kalan bir yükseklik olduğunu düşünüyorum. 3 metrenin altındaki yüksekliğin. Bu projede bunun böyle bir yükseklikte oluyor oluşu bizim için oldukça güzel bir avantaj. Bunun aynı zamanda daire kullanıcılarının yaşadıkça hissedecekleri çok önemli bir ferahlık hissi olduğunu düşünüyorum. Projenin ebeveyn yatak odalarının içinde her birinde birer soyunma odası düşünüldü. Bu soyunma odaları daire içlerinde genel olarak hem odayı küçültmeyecek şekilde hem de maksimum giysi kullanımını sağlayabilecek şekilde, depolamasını sağlayabilecek şekilde tasarlandı. Burada istediğiniz şekilde kapalı ya da açık sistem soyunma odası kullanmakta serbest olabiliyorsunuz. Biz örnek dairelerde açık sistem bir tasarım yaparak aynı zamanda bu dairelerin gelecekteki kullanıcıları için bir örnek teşkil etmesini istedik. Soyunma odalarını tasarlarken yine o yükseklikten faydalanarak soyunma alanlarını oldukça yüksek kullandık. Bu da tabii ki fazladan bir depolama alanı sunuyor daire kullanıcılarına. Ebeveyn yatak odalarına girdiğinizde aynı zamanda her birinin birer balkonunun oluşu yine o hacimleri sadece dört duvardan ibaret değil, dışarıya açılan başka bir göz, başka bir ferahlık ve tamamen peyzaj hissinin oda içerisine alınması, balkon kullanımının ileride kullanıcıların hayaline göre masalı, sandalyeli ya da bitkili tamamen başka bir özgürlük sağlaması oldukça güzel bir avantaj. Ebeveyn yatak odalarının özellikle bu dairelerde çok avantajlı bir Metrekare ve konuma sahip olduğunu düşünüyorum. Konut tasarımı bizim bu işi profesyonel olarak görüp yapmamız dışında aynı zamanda hepimizin sürekli birer konut kullanıcısı olmasının da etkisiyle çok daha fazla maruz kaldığımız bir mekan ve fonksiyonlar içeriği. Bizler de tabii ki kendi evlerimizde sürekli özellikle ıslak hacim fonksiyonlarında neler artı neler eksi deneyimliyoruz. Bunu bir de profesyonel bir gözle projelerimize yansıtma şansımız oluyor. Bu dairelerde en önem verdiğimiz konulardan bir tanesi de ıslak hacimlerin doğru tasarımıydı. Bu anlamda çoğu projede ebeveyn banyolarının belki şundan kaynaklanıyor. Eski zamanlarda ebeveyn banyosu diye bir şey çok evlerimizde olmazdı. Son belki 10-15 yılın yeni bir getirisi bu. İlk başta çok küçük mekanlar olarak hayatımıza girdiler. Fazladan bir banyo vermiş olalım diye. Fakat zaman içinde özellikle evin iki büyüğünün, ebeveynin kullandığı banyonun bu kadar küçük olup misafirin ya da çocukların kullandığı banyoların bu kadar geniş geniş yapılması bize sistem olarak oldukça yanlış geldi. Ve çalıştığımız projelerde mümkün olduğunca firmaları da uyararak ebeveyn banyoları oldukça geniş tutmaya çalışıyoruz. Bu projedeki 2+1 daireler dahil olmak üzere bütün ebeveyn banyolar genel banyolarla aynı metrekarelere sahip. Dolayısıyla oldukça fonksiyonel bir banyo dolabı, geniş bir tezgah, aynı zamanda aynalı dolap olarak tercih ettiğimiz üst dolaplarda depolama alanları, geniş duş alanları bizi yine bu projede farklılaştıran özelliklerden bir tanesi. Konutların bir de görünmeyen ama hepimizin en çok ihtiyaç duyduğu bir tarafı var. O da depo ihtiyacı. Bu depolama alanları genelde konutların dışında olur ve insanlar hani fazla ya da kullanmadıkları ya da nadir kullandıkları eşyaları asansörden inerek, otoparklardan geçerek belli bir depolara götürür ve zaman içinde onlar orada unutulur, bırakılır ve ulaşması biraz daha zordur. Biz burada depo alanlarını çamaşır odasıyla birlikte birleştirerek fonksiyonel dolap ve raf sistemleriyle birlikte oldukça rahat metrekarelerde tasarlamaya çalıştık. Burada valizleriniz, elektrik süpürgeniz, ütü masanız ya da sürekli gözünüzün önünde durmasını istemediğiniz bütün eşyalarınız yükseklikten de faydalanarak rahatça depolanabilir şekilde tasarlandı.